Masam beğenildi. Beğenildiğinden emindim zaten ben. Çünkü çok emek verdim gerçekten. Şu kaseleri bile ben kendim özellikle dışarıdan aldım getirdim. Emeğimi inkar ederlerse bilmiyorum artık. Gözlerine dizlerine dursun.
Ruh Hanım'dan bekliyordum. Ruh Hanım zaten dün yaptığım hiçbir şeye olumlu bir şekilde yanıt vermedi. Zaten verdiği puandan da belli oluyordu bu. Ben o yüzden Ruh Hanım'ın da kendi gününe, zamanla muhtemelen dediğim gibi birinci olma için elinden geleni yapacak. Bana puanları düşük verdi. Sadece orada ikinci gün Serhat Bey bir strateji yaptı. 7 puan vererek dediğim gibi bir kişiyi yanına lafın bittiği zaman tabii ki buyurun Serhat Bey'e.
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Öyle bir algı yaratılmaya çalışıyor ki herkes bana zaten 6 verdi. Bir tık yukarı verilmesi, bir tık aşağı verilmesi. Ruha Hanım bana 10 vermedi, 9 da vermedi. Öyle bir algı yaratılmaya çalışıyor ki zaten ortalamam 6'ydı.
Evet. Zaten 9-10
Ruha Hanım her şeyi beğenmesine rağmen 7 verdi, az verdi hatta. Aslında bakıldığında bir tık aşağıya aldım, bir tık yukarı aldım. Eğer bana 9-8 veriyor olmuş olsaydı dediğiniz tez doğruydu.
Serhat Bey.
Ama zaten hepiniz 6 verdiniz.
Evet.
Kendisi de her şeyi beğenmesine rağmen
Serhat Bey peki 9-10 muydu?
Ama Ruha'nın niyetinden bahsediyor aslında,
ayıp olmasın diye 7 verdi.
Evet.
ona göre tahmininden.
Evet.
Senin ilgisi yok bu konu.
Evet, sizle ilgilisi
Evet, ya bana yani bir
Belki de
yok şu an.
haksızlık yapılmadı.
senden şöyle senden de bir yüksek puan beklentisiyle mi verildi acaba?
Evet, aynen o şekilde.
Belki, çünkü bazen yarışmacılar kendine yakın hissettiği, daha sempatik bulduğu yarışmacılara daha yüksek puanlar verebiliyorlar bazen. Belli olmuyor yani bu işler. Bazen yemeklerden öte duygular, düşünceler devreye giriyor. Bazen kendi kaybedeceğini anlayan, size için demiyorum ama gördüğümüz şeyler. Bazen kendisi kaybedeceğini anlayan yarışmacı kendi kafasında bir birinci yaratıyor. Ben olamadım bari daha birazcık sevdiğim ya da sempati duyduğum insan olsun. Ya da bir yarışmacıya tabiri caizse gıcık oluyor, o kazanmasın diye özellikle onun puanını daha düşük tutuyor. Dolayısıyla çok yabancı değiliz, çok absürt de karşılamıyoruz. Olabilir, bu bir yarışma. Çok fazla haksızlık derecesine o kategoriye sokmayacağımız puanlar haricinde bunları biz doğal karşılıyoruz. Artık bunlara kimse müdahale de edemez. Bu bir televizyon programı ve bir yarışma. 200.000 TL var. Herkesten de 8'leri, 9'ları, 10'ları bol kepçe dağıtmasını da bekleyemeyiz. Ama kalkıp da yani en azından bir 6 hak eden masaya da 3-4 verilince tabii ki ben de dahil herkes tepkisini dile getiriyor doğal olarak.
Yemeklerinizin formatında en iyi hamuru açan ve en zor yemeği yapan diye bir yarışma değil.
Tabii ki.
Bu bir lezzet yarışmasıdır.
Tabii.
Dediğim gibi ben itiraf ettim. Ben kimseye karşı oynamadım. İlk geldiğim günden beri dürüst bir şekilde.
Seyirciye oynadığını söyledin zaten.
Evet, seyirci, evet onu itiraf ettim.
Kendi eşrafına, dahil olduğun zümreye de karşı bir şey olmasın diye, olumsuz bir şey intiba yaratılmasın.
Doğrudur. Doğrudur. Dediğim gibi basit yemek yaptım görüşünüzce. Ama yemeklerim gerçekten lezzetli.
Ama lezzetliydi.
Ben dün Evet, lezzetliydi. Amacımız zaten lezzet yarışmasıdır.
Kaşenizi arttırdınız bence.
Kusurlar olacak.
Bu yarışmadan sonra kaşeniz artacak sizin Özgür Bey.
Ne yaptırdı? Fotoğraf kaşesi mi?
Ben eminim fiyatınız da katlanacak, müşteriniz de katlanacak. Hayırlı işleriniz olsun.
Ne güzel, biz de vesile olursak çok mutlu oluruz.
Ne güzel, hayırlı işleriniz olsun.
Bizim programdan sonra işleri açılan restoran işletmecileri,
Çok teşekkür ederim.
Süper.
sahipleri, evlere sipariş veren yarışmacılarımız var.
Vallahi kopup gidiyor, siparişlere yetişemiyor. Biz çok mutlu oluyoruz.
Zuhal Hanım, hatta şarkıcı olan ve klip çıkaran yarışmacımız bile var.
Hangisi eyvah?
Aslı Zuhal Hanım.
Aslı mı?
Evet, geçtiğimiz sezon yarışmıştı Zuhal Hanım.
Ben 46 yaşındayım, evliyim. 13 yaşında bir oğlum var. Çalışmıyorum.
Peki ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ben sosyal medyayla ilgileniyorum. Dijital içerik üretiyorum.
Sayfanda neler paylaşıyorsun?
Ben sosyal medyamda değişik yerlere gitmeyi, tadımlar yapmayı, değişik yerleri gezmeyi ve böyle müziklerle eşlik ettirip reelsler yapmayı çok seviyorum. Kendimi de koyuyorum çünkü takipçilerim beni de görmek istiyorlar.
Klibi yayınlanıyor. Kendisi single çıkardı. Şu an her yerde dönüyor Zuhal Hanım. Yarışma sevgili Aslı'ya çok iyi geldi.
Aa, biz yayınlayabiliyor muyuz klibine?
Evet.
O zaman yayınlayalım, seyircimize de hatırlatalım. Zehra alabilir misin Tuğba Hanım'dan? Aa bak, şöhret kapıları bizle açılıyor. Ben Aslı'yı hatırlayamadım ama. Değişmiş mi?
Meşhur olduktan sonra bayağı bir değişti.
Bir şey söyleyeceğim, bayağı değişmiş. Benim tanıdığım Aslı bu değil. Neler yapmış öyle. Hayırlı uğurlu olsun. Aslı'yı öpüyoruz buradan. Yeni single'ında müzik hayatında başarılar, yolu açık olsun. Bol dinlensin, bol konserler versin inşallah. Hadi gel sen de Nesrin Hanımcığım. Bakınız şu servislerin güzelliğine, birazdan konuşacağız. Küçük küçük böyle tenceremsi kaseler. Bu bizim mi bu takım?
Hayır.
Ha, bunlar sizin. Ama iyi uydurmuşsunuz bizim tabaklara. Koy kalsın böyle, ziyanı yok. Elinize sağlık efendim. Afiyet olsun herkese, buyursunlar.
Bu arada bu yüzükler de benim Zuhal Hanımcığım.
Pezik çorbası. Ay öyle mi kelebekli kelebekli?
Onları da kendim yaptım.
Ay çok güzel. Menşei Malatya mıdır aslen çıkışı yoksa Sivas mıdır?
Ben Sivas diye biliyorum.
Evet.
Sivas. Yani ben kendi Sivaslıyım, orada yaptığımız çorba.
Tamam. Evet. Hep göre öyle farklılıklar, yani aynı şehrin başka bölgelerinde farklı bile yapılabiliyor bazı yemekler. Ay şunlara bayıldım. Çok cici. Evet Özgü, seninle başlayalım istersen.
Zuhal Hanım, öncelikle sunumu güzel.
Evet evet.
Sunum olarak ben beğendim.
Tamam.
Ama çorbada biraz tuz eksik geldi bana. Tuz olarak eksik geldi. Bildiğimiz pazı çorbası zaten bu. Biraz daha ben ekşilik isterdim.
Evet.
Dediğim gibi tuzu da bana az geldi. Benim damak tadıma az geldi. Dediğim gibi sunumunu beğendim.
Lezzeti güzel mi?
Lezzet, tuzu ve ekşiliği olsaydı tam lezzet olarak kabul edecektim ben.
Evet, ekşiliği ben de istedim. Bu tür böyle semizotunun, pazının, ıspanağın falan girdiği yerlerde, yemeklerde, çorbada biraz daha ekşi istiyor.
İstiyor, evet. Ama dediğim gibi tabakları çok güzel.
Ekşi konulduğunu biliyorum. Bir şey.
Kendi evinden getirmiş. Sunumuna bayıldım.
Ha, konulmuyor olabilir ama istedi damak, bir aradı yani.
Evet, aradı. Dediğim gibi onun haricinde başka bir yorum yok.
Peki.
Yani içerisindeki pazılar eşit doğranmış. Sadece birkaç tane içerisinde ne var bilmiyorum ama şurada biraz gelen şeyler vardı.
O ne?
O Baharat, baharat
O ne bir göstersene.
Biber salçası baharattır.
Çöp gibi bir şey.
şöyle bir şey.
Bir ot,
Yani dediğim
Biber salçası
baharatların içinde.
gibi hani olabilir, hadi o da
kattım ya, onun şeyi de olabilir.
Tabii çıkmasa daha iyiydi tabii.
olabilir. Dediğim gibi bununla ilgili aynen dediğim gibi çıkması daha iyi olabilirdi ama çok da
Olabilir.
Peki.
şey biraz böyle plastik
Biber salçasının kabuğu galiba.
Ama çıkmaması lazım öyle şeyler
kabuk da değil, evet.
Evet.
tabii. Kabuk değil, çubuk.
Dediğim gibi böyle bir şey var ama dediğim gibi.
Yani ot mot gibi bir şey. Peki. Zehra?
Ben çorbayı beğendim. Dediğim gibi tuzu eksik gerçekten.
Evet, bir tık eksik.
Sunumu da çok güzel. Ben bunu karalahana çorbasına çok benzettim. Hani mısır ekmeği de yanında yapsaydın var ya, efsane olurdu gerçekten.
Yarmayla da yapanlar var Karadeniz'in.
Siz öyle kabul edin.
Ama lezzeti olarak güzel. Ben zaten çok tuzlu yemek
Niye kabul edelim?
Mısır <laughs> ekmeği var
yemiyorum.
Ama o tabii kara lahana
gibi.
Heh.
çorbası değil ama benziyor ama güzel dedin.
Benziyor gerçekten, tadı olarak benziyor. Güzel, ben beğendim.
Peki Serhat?
Afiyet olsun.
Öncelikle emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben de bunu önce karalahana çorbası zannettim. Kebapçılarda içtiğim, gittiğim karalahana çorbasına çok benzettim. Bu çorbayı Malatya'da içmiştim.
Hı hı.
Normalde
Kebapçılarda kara lahana çorbasının ne işi var ya?
Bu olmaz kolay.
Var mı gerçekten?
İlk defa duyuyorum.
Sarıyer'de bir kebapçı var. Orada ismini söylerim.
<laughs> Allah'ım şimdi bir tane dükkanda veriyor diye kebapçılarda mercimek falan verilir yahu.
Orada var. Orada gittiğim pancar yaprağı olması gerekiyor. Var mı? Ben onu anlayamadım.
Pancar yaprağı.
Pancar yaprağı.
Pancar yaprağını göremedim ben. Hissedemedim. Pancarın yaprağı olması gerekiyor bu yemeğin orijinalinde.
Bu işte.
Pazı yaprağı dışında pancar yaprağı koydunuz mu?
Hayır.
Pancar yaprağı da olması gerekiyor bu çorbanın orijinalinde.
Benim bildiğim konmaz.
İnternette okudun herhalde.
Benim bildiğim konmaz.
Orijinalinde var.
Hayır, bazı yörelerde pazıya pancar derler.